İnsanoğlu tarih sahnesine çıkışıyla birlikte fark etti gizemimi. Kadim dinler, insanlığa eşik atlatan medeniyetler coğrafyamda hep var oldular. Bugün insanlığın geleceğine ışık olacak evrensel mirasımı Anadolu kültürüyle, irfanıyla yeniden yoğuruyor, dünyayla paylaşıyorum. Işık benden yükselir, yepyeni umutlarla, vazgeçilmez güzelliklerle. Dünyanın parmağına takılı bir yüzüktür Anadolu. Onun ışıldayan safir taşıdır benim Van denizim. Yeniden bağlanacaksınız geçmişten geleceğe, doğudan batıya. Mutlu ve umutlu bir hayat için yeni şeyler söyleyeceğim size.
Her gün bir yerden göçmek neyi, bulanmadan donmadan akmak ne hoş. Her gün bir yere konmak ne güzel, bulanmadan donmadan akmak ne hoş. Düne beraber gitti cancağızım, şimdi şeyler söylemek lazım. Ne kadar söz varsa düne ait, şimdi şeyler söylemek lazım. Her gün bir yerden göçmek neyi, bulanmadan donmadan akmak Ne hoş. Her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım.